Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Artvin Hopaspor Arnavutköy Belediyespor maçı ne zaman? Saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Günlerdir merakla beklenen Artvin Hopaspor Arnavutköy Belediyespor maçı yirmi dört Mayıs Salı günü saat on dokuzda başlayacak. Müsabaka Kayserispor'un evi Kadir Has Stadyumu'nda oynanacak. Mücadelede hava durumunun on dört derece olması beklenmekte. Mücadeleyi e, A Spor ekranlarından takip edebilirsiniz. A Spor ekranlarında mücadelenin e, internet sitesinde canlı olarak yayınlanması beklenmektedir. Onun dışında Artvin Hopaspor ve Arnavutköy Belediyespor'un e, resmi internet siteleri ve resmi Facebook, e, Instagram hesaplarından da yine buradan detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.